Sorunsuz çalışan bir sistem istiyoruz dedik! Beyan ve bildirimlerin sadeleştirilmesini istedik! Ne istedik? İnsanca çalışmak istiyoruz dedik!
İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz.
Ne istedik? Ölçüsüz iş yüküne son verin, tükeniyoruz dedik! Ne istedik? Duygularımız sele döndü, bu çığlığa kulak verin istedik! Ne istedik? Yaptığımız iş değerli, işimize değer veriyoruz; siz de bize değer verin istedik! Vergiye köprüyüz, ülke ekonomisine can katıyoruz, işletmelere değer katıyoruz, bize değer verin dedik! Ne istedik? Enflasyon düzeltmesi geçici vergiler dönemlerinde uygulatmayın dedik! Ülkemiz kazansın dedik! Yeşil pasaport istedik, hak ettiğimizi söyledik!
Yeşil pasaport istiyoruz. Yeşil pasaport istiyoruz. Yeşil pasaport istiyoruz.
Yeşil pasaport istiyoruz.